Arkadaşlar on beş günlük hava durumu wxharts güncellemesiyle karşınızdayım. Videoyu geçmeden önce kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Hedefimiz üç yüz altmış abone, üç sayımız kaldı. Abone olan herkese şimdiden teşekkür ederim. Videoya geçebiliriz. Öncelikle şöyle ayın otuzundan başlayalım. Ayın otuzunda sadece bir saniye. Ayın otuzunda sadece Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz'in pardon Orta Karadeniz'in iç kesimlerinde yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen otuz birine geçelim. otuz birinde bir saniye. otuz birinde Doğu Karadeniz, Orta Karadeniz ve Samsun civarında yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen birine geçelim. Birinde e, Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinde yağışlar bekleniyor. Hafif yağışlar bekleniyor. Bir de Doğu Anadolu'nun kuzeyinde hafif yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen ikisine geçelim. İkisinde sadece Ağrı civarında hafif yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen üçüne geçelim. Üçünde Doğu Karadeniz'in iç kesimleri, Doğu Anadolu'nun kuzeyinde yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen geçelim dördüne. Dördünde Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinde hafif yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen beşine geçelim. Beşinde Doğu Anadolu'nun kuzeyi ve Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinde hafif yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen altısına geçelim. Altısında Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'nun kuzeyinde hafif yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen yedisine geçelim. Yedisinde hiçbir bölgemizde yağış beklenmiyor. Sekizine geçelim. Sekizinde de hiçbir bölgemizde yağış beklenmiyor. Dokuzuna geçelim. Dokuzunda da hiçbir bölgemizde yağış beklenmiyor. Onuna geçelim. Onunda da hiçbir bölgemizde yağış beklenmiyor. On birine geçelim. On birinde de hiçbir bölgemizde yağış beklenmiyor. On ikisine geçelim. On ikisinde de hiçbir bölgemizde yağış beklenmiyor. On üçüne geçelim. On üçünde Doğu Karadeniz'in e, Trabzon civarında hafif yağışlar olabilir. Bir de Burdur civarında hafif yağışlar olabilir. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. On dördüne geçelim. On dördünde de hiçbir bölgemize yağış beklenmiyor. Hemen sıcaklığa geçelim.
Şöyle ayın otuzundan bakalım. Ayın otuzunda Marmara'da, Karadeniz'de serinleme bekleniyor. Geri kalan yerlerimizde hava sıcak olacak. <clears throat> olacak. Hemen şöyle otuz birine geçelim. Bir saniye. otuz birinde Marmara ve Karadeniz'de serinleme bekleniyor. Geri kalan yerlerimizde hava sıcak olacak. Hemen <clears throat> hemen e, birine geçelim. Birinde sadece Doğu Karadeniz'de serinleme bekleniyor. Geri kalan yerlerimizde hava sıcak olacak. Marmara'da da hafif serinleme olabilir. Hemen ikisine geçelim. İkisinde sadece Doğu Karadeniz'de Trabzon civarında serinleme bekleniyor. Geri kalan yerlerimizde hava sıcak olacak. Hemen üçüne geçelim. Üçünde tüm bölgelerimizde hava sıcak olacak. Dördüne geçelim. Dördünde de tüm bölgelerimizde hava sıcak olacak. Beşine geçelim. Beşinde de sıcak hava devam ediyor. Altısına geçelim. Altısında sadece Doğu Karadeniz'de serinleme bekleniyor. Geri kalan yerlerimizde hava sıcak olacak. Hemen yedisine geçelim. Yedisinde de tüm bölgelerimizde hava sıcak olacak. Sekizine geçelim. Sekizinde sadece Doğu Karadeniz ve Samsun civarında serinleme bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz sıcak olacak. Dokuzuna geçelim. Dokuzunda sadece Doğu Karadeniz'de serinleme bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz sıcak olacak. Onuna geçelim. Onunda da tüm bölgelerimizde hava sıcak olacak. On birine geçelim. On birinde de sadece Samsun ve Doğu Karadeniz'de serinleme bekleniyor. Geri kalan yerlerimizde hava sıcak olacak. On ikisine geçelim. On ikisinde Marmara ve Orta Karadeniz, Doğu Karadeniz'de serinleme bekleniyor. Geri kalan yerlerimizde hava sıcak olacak. On üçüne geçelim. On üçünde Trakya ve Marmara, Trakya ve Doğu Karadeniz'de serinleme bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz sıcak olacak. On dördüne geçelim. On dördünde Doğu Karadeniz, Marmara ve Orta Karadeniz'de serinleme bekleniyor. Geri kalan yerlerimizde hava sıcak olacak. Neyse, videom bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Hoşça kalın.